Herkese merhaba, ben Derin, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Artemis Yayınları'nın çıkarmış olduğu Ölümcül Oyuncaklar serisinden bahsedeceğiz. Serinin ilk kitabı Kemikler Şehri. Clary, kızıl saçlı, kısa boylu, sanatla uğraşmayı seven utangaç bir kızdır. 15 yaşında arkadaşı Simon'la beraber doğum gününü kutlamak üzere bir gece kulübüne gider ve burada 3 kişinin bir adamı öldürdüğünü görür ve bu 3 kişiyle tanışır. Jace, Alec ve Isabelle ve Clary'e gölge avcısı olduğunu söylerler. Clary o günün akşamında evine gittiği zaman annesini evinde bulamaz. Annesi Valentine ve adamları tarafından kaçırılmıştır. Valentine babasıdır aslında. Yani bu tam olarak bir spoiler sayılmaz. Eşi yani Clary'nin annesi Jocelyn, Valentine'dan ölümcül kupayı çalmıştır. Valentine'ın amacıysa ölümcül kupayla beraber gölge avcılarının sayısını arttırmaktır. Peki onları daha kötü bir şekilde yaratmak istiyor. Clary de bunu öğrenince annesini hem geri almak ister hem de Valentine'ın kötücül planlarına engel olmak ister. Gölge avcıları Melek Raziel'in soyundan gelirler. Raziel kanını ölümcül kupaya akıtmıştır ve bundan içen insanlar da gölge avcısı olmaktadır. Bu yüzden çok tehlikeli bir silahtır ve Jace'in de yardımıyla birlikte cevapları aramaya başlar. İlk olarak büyücü olan Magnus Bane'e giderler. Magnus Bane, Clary'nin hafızasını düzenli olarak çocukluğundan itibaren silmiştir ve gölgeler dünyasından Clary'yi uzak tutmuştur. Serinin ilk üç kitabı bu şekilde devam ediyor. Valentine ile olan mücadelelerini anlatıyor. Fakat üçüncü kitaba geldiğimiz zaman Sebastian Darlac adında bir çocukla tanışırlar. Fakat Sebastian söylediği kişi değil. Onun adı Sebastian değil, aslında Jonathan'dır. Jace'in de adı Jonathan olduğu için iki tane Jonathan olmuştur. Zaten bu konuda çok fazla karmaşa yaşanacak. Jace'in de karışık bir aile meselesi var. Valiant mı olduğunu, Herondale mi olduğunu, kim olduğunu bilmiyor. Hangi aileye dahil olduğunu da bilmiyor. Ve kendini çok yalnız hissediyor. Tabii bu durumda Clary ile Sebastian ne kadar yakınlaştılarsa Jace de Clary'den bir o kadar uzaklaşmıştır. Ve aslında Sebastian'ın da ailenin bir parçası olduğunu öğrenirler. Sebastian kötüdür. Hani aslında Sebastian olmadığını, Jonathan Christopher olduğunu açıklar ve Clary'e kardeşi olduğunu söyler. Geriye kalan üç kitapta da olaylar bu şekilde devam eder. Oldukça güzel bir seri aslında. Eğer okuyacak fantastik bir seri arıyorsanız başlangıç için çok güzeldir. Hem filmi hem de dizisi var.
Filmi çok kötü, yani bahsetmeye gerek bile yok filminden. Shadowhunters adında, yani gene Gölge Avcıları adında dizisi çıkartıldı. Ben diziyi de çok beğenmedim ama tabii ki filme göre çok daha güzeldi. Dizide en kötü olan şey tabii ki de Clary'ydi. Oyuncu hiçbir şekilde yansıtamamıştı. Böyle çok girişkendi, topuklu ayakkabılar giyiyordu, uzun boyluydu falan, hiç olmamıştı yani. Enstitüyü de beğenmedim. Hiç değilse filmdekinde kilise havasında, orta çağdan kalma güzel bir yerdi. Dizide ise Batman'in mağarasına dönmüş, kapkaranlık, böyle bilgisayarlar, çok fazla teknolojik aletler var falan. Tek sevdiğim şey Simon'la Clary'nin arasındaki diyaloglardı. Onun dışında dizide de kitaptan hiçbir şey yoktu. Birinci sezon, birinci kitap, ikinci kitap, yani hepsinden biraz toplamış içinde. Ben başta 6 kitabında 6 sezon olacağını düşünmüştüm. Ama belli ki o şekilde olmasını düşünmüyorlardı. Böyle bayağı bir karıştırmışlar. Tahminen de birkaç sezon sonra kitaplardan farklı bir yere gidecektir. Kitap olarak çok güzel bir seriydi ama dizi ve film olarak başarılı bir şekilde uyarlandığını söyleyemem. Dizi olarak çevrilmesinin tek iyi yanı da diğer kitapların da dizi olabilmesi için önünü açmış olmasıydı. Ben bu konuda bu şekilde düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın.